Evet arkadaşlar, en son altıncı bölüm çıkmıştık. Bu yedinci bölüm Türkiye serisinde. En son Romanya çok değişik şeyler yapmıştı. Balkanları almıştım. Azerbaycan destek vermiştim. Azerbaycan şu toprağı vermiştim. Çok hızlı konuştum, evet. Sonra şimdi ne yapacağız? Rusya'ya bir savaşı. Romanya savaşı. Savaş yorgunu hayvan gibi. Onu düşüreceğiz. Rusya'dan ben toprak almayacağım. Hatta toprak bile verebilirim. Batum hariç böyle bir çizgisel toprak verebilir mi yani? Kötü gözükmüyor mu topraklar ama şöyle birleştirme hayalim var ya. Vermesem mi acaba? Ondan sonra bakarız. Neyse, devam edelim hemen. Büyük bir savaş içerisinde olacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Artık günde bir video gelmeyecek, daha fazla gelecek. E, bu arada beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim çünkü çok önemli. Çok hızlı konuştum. Evet, orada basmaya başlayalım. Şey açalım. Sistem edilebilir buradan. Sistem edilebilir nüfus. Tamam. O zaman şöyle yaparız biz de. Sınırlardan basarız, ek, ek getiririz. Bayağı büyük bir ordu lazım. Evet. Dur. Para yeter ya. Yağmur gibi para var. Para sıçıyoruz. Sen şimdi şuraya git koçum. Basmaya devam. Yetiştir, yetiştir. Sen. Evet. bir, iki, üç. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. seksen beş. Ha, sırada on beş bin ordu demiştik. Çok pardon. Islıda ses gelmesin diye yaptım bu arada. Hepsi taktı kardeşim. Hepsi taktik. Şimdi ses gelecek diye durdurdum ama gelmedi yani. Ses gelmesi çok kötü bir şey, o yüzden durduruyorum. Bazen boş yere durduruyorum. Buraya hiç askere basmamışım. Dur. Dur. Ha. Ses gelince ses engellemeye çalışıyorum. Benim kafa yanıyor, devreler yanıyor. Neyse devam. Devam, devam, devam. Çattık yine ya. Neyse. Çok bastım ama zaten ilave ederiz. Kaydırma işlemleri vesaire vesaire. E şuradan basmayalım. Yani burada niye nüfus yok ya? Şimdi yarım yamalak yapıyorum çünkü niye yarım yamalak diye sorarsanız öyle daha şey oluyor gibi.
Senden bin ordu şuraya kaysın. Şu kadar ordu buraya kayabilir. Sen şuraya kay. Sen de şuraya kay. Sen de şuraya kay. Sen şuna kay. Sen sen dur. Sen yetiştir. Toparlansın ordu. Tamam. Yetiştir. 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 De nüfus kalmadı. Burayı sömürdük ama yapacak bir şey yok. Savaş yorgunluğum kaç oldu bu arada? otuz altı iyi. Bu askeri, askeri sayısının az çıkması savaş yorgunluğundan da olabilir bu arada. Git koçum. Git koçum. Git koçum. Git koçum. Git koçum. Benim şeyim ne? Bu güçleniyor mu? Yok, güçlenmiyor. Romanya güçleniyor mu? Güçleniyor gibi biraz bu. Katar bana cezayı bana savaş. Katar, Katar diyordum. Dünya Kupası var ya, ondandır. Neyse yolumuza devam edelim. Birazcık espriden sonra. Video kaç dakika? dört dakika. Tamam, video yine yedinci bölüm sonra sekizinci bölüm gelir bugün içerisinde. üç video olmaz diye düşünüyorum. Yarın dokuz on gelse, haftaya kadar Fidesz'in devamları falan gelse, özel İran senaryosunun sonra özel İran senaryosuna başlasam, sizin, sizin senaryoları, videoları, yani şeyler işte ne istiyorsunuz yazın işte yorumlara. Söyleyemedim. Önemli olan ne şey ya, şunu şuradaki şeyi vereyim de. Neye vereyim, neye vereyim? Üretim gelirine vereyim. Evet, tamam tamam tamam. Hemencik asker alma filan. Oldu. Güzel. Her on beş bin sağlamamıza gerek yok. Güzel, bu kadar yeter.
Düşüğümüz var. Burayı da sömüreceğiz artık. Sömür oğlum sömür. Artık savaş zamanı. Azerbaycan bu da gelsin savaşa. Savaşa hazırlan. Savaşa hazırlan ne lan? Azerbaycan on tur. Evet. Her on turda basarız biz zaten. Her tur bir tane bassam basarım zaten. Ha, ordunun kendi kalsın lan. Ananız. Küfür ediyordum az kalsın ya. Üf. Hemen buradaki orduyu da attım lan. Ay ananı seveyim. Ananı seveyim küfür değildir. Hani küfür değildir dediğim. Artık Batum'u da sömürdük. Ben nasıl yaptım bir şey ya? Nereden nüfusa çıkmıyor zaten. Azerbaycan'a biz normal bir destek gönderelim. Tamam. Hazırız savaşa. Dışarıda da ilahi falan okunuyor. O yüzden başka odaya geçtim sesi de azaltmak için filan. Lan burada da ordum yok. Lan ne oluyor lan bana bugün? Bir ses geldi. Şey oldu. Ben dengem şaşırdı. Evet, karşı savaşa geçebiliriz. Gir koçum. Sen şuna gir. Sen şuna. Sen gitme, sen git. Sen buna. Sen de buna. Sen de buna. Hadi bakayım. Azerbaycan mı aldı orayı? Nasıl Azerbaycan aldı lan? Bak oldu orada.
Şunu üç bin tamam. Bu nasıl bir? Şuna git. Konsantrasyon alalım. Konsantre. Şimdi ne kadar top alabiliyoruz? Şunları şey versem, Azerbaycan'a versem. Şu onlar benim kardeşim. Şunları ben alsam. Şunları ben alsam ben. Bizim daha bayağı savaşmamız lazım. Neyse ilerle koçum. Evet. İnşallah size gelmiyordur. Ben uğraşıyorum ama ne kadar şey olsun diye. İlk düşünme YouTuber vardır, bir şey YouTube çeker video çocuk vardır filan. Bu da bug olduğu gibi ama neyse. Doğru, bizim müttefik bizden geçirebilir orduyu. Ama o gelene kadar sen şuraya bir tur bekleyebiliriz. Bekledik. Şuradan ilerleteceğim. Ben mi alacağım, o mu alacak? O aldı. Ha şerefsiz. Evet tamam devam. Şimdi hatta bakalım. Şöyle ben alsam. Şöyle ben alsam. Azerbaycan'da alsam. Bak piyasada iyi bu arada Azerbaycan. Lan şerefsiz bakıyor lan.
Birazcık da bir tık daha. Sen de şuraya git. Aferin. Rusya savaşta mı bu arada? Bakalım Rusya savaşta mı? İyi savaşa verdik orada. Hayır. Politik. Evet, çok iyi gidiyoruz. Putin'e cevap veriyoruz. Putin'i Moskova'da yapacağız. Yok, savaşta değil. Sen kay buraya. Sen buraya kay. Sen de şuraya kay. Bir tur kayalım. Bak şurayı Azerbaycan alsa gerisini almasına göre, ha, tam bu şekilde bak. Gerisi bende. Git lan. Git. Ben küfür ettim zaten. Of Azerbaycan, seni almayaydım ben daha iyiydi yani. Ay tövbe estağfurullah. Azerbaycan çık. Tövbe estağfurullah. Hiç yakışmasın Azerbaycan. Aç gözlü olma Azerbaycan. Yani şu an video gidiyor, kesin gidiyor şu an. Evet, şimdi onun daha az gelir. Sen git hadi. Sen de git. Sen şuraya git. Git sen şuraya git. Sen de git. Sen sen de şuna git. Bizim bayağı ilerlememiz lazım. Şu sağ olsun Azerbaycan bize toprak bırakmıyor. Ben Kazakistan savaştan mı ya? Deme. Kazakistan savaştasın deme. Oo. Sen barış. Ee, barışman lazım. Azerbaycan halleder ya. Tabi barıştı Kazakistan'da. Zorluk çıkardı bu bize ama olsun.
Heh, sıkıştırdık. Gir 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 gir. Bir tık ilerleyebiliriz. Ama bir tık. Evet, güzel, güzel, güzel. Arkadaki ordular. Şuraya. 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 Bugün yine kötü günümüzdeyiz. Siz ilahi olsun filan neyse. İki tur bekleyeceğiz. Şimdi arkadaki ordular gelsin. Onlar bir saldırsın. İlk turumuzu iyi geçirdik. İkinci tur. Kale yapmaya hiç gerek yok. İkinci turda bekledik. Bir sonraki tur savaşacağız. Azerbaycan ordusu da geldi. Tamam. Şimdi şuradan size dolan batıyı bekleyeceğiz zaten. İlk ordumuz geldi. Saldır. Saldır koçum, saldır. Saldır, saldır. Ee, ses yayı bas, sesi bastırmak için bağırıyorum biraz ama. Saldır koçum, saldır koçum, saldır koçum. Sen de geri gitti şimdi buraya. Saldır koçum. Moskova oynayana kadar. Saldır, saldır. Saldır, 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 saldır. Saldır, saldır, saldır. Barışabiliriz. İlk kendimi alacağım. Biz şöyle bir toparlama yapabilirsiniz. Bizim için bu kadar yeterli. Azerbaycan alsın. Biz toprak bırakak.
bir, iki, üç yıldız. Hadi be sana kıyak. Barış. Barışabiliriz, barışma. Bence barışçılığı yapsak mıydık artık geçti. Bence barışmaydık. Barışmasak iyiydi. Ay be. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Ha barışmadı şerefsiz. Yok, Azerbaycan kabul etmemiş. Sen, sen tövbe estağfurullah. Sen seni de alırım. Hasar yapma bana, seni de alırım. Hadi git kendi başına git lan. Hadi git kendi başına git. Eşek oldu ya. Sen yarın git. Şöyle ha. Bir daha tekrar sonra. Al, kuruttun beni Azerbaycan. Al eşek al. Bas benim. Al al. Al, etti mi kardeşim? Bunlar benim, ver bana ver lan eşek oğlum. Azerbaycan biz. Bir yürü git. Bırak şu toprakları. Alayım bakayım. Hay Azerbaycan ya. Bırak şu toprakları lan. Hay Azerbaycan. Ne arsız çıktın lan. Ne arsız çıktın ya Azerbaycan be. Dur, şu ben bitireceğim videoyu da şu şu barış anlaşmasını yapmadan bitirmem. Taktım kafayı. Yani Azerbaycan. Estağfurullah, estağfurullah. Dayı. Şu toprakları bırak dayı. Kafam mı güzel? Ya Resulallah. Seni ben var ya senin.
Yani Azerbaycan. Kardeşim olmuyor kardeşim. Bu ne? Enayi. Enayi miyim sen? Az toprak alacağım. Yürü git Azerbaycan, yürü git. Kalırsın öyle Azerbaycan. Ay Allah'ım ya Rabbim. Azerbaycan. Çocuğum olmuyor. Of Azerbaycan of. Ben seni alacağım ya. Al sana toprak moprak yok. Sana savaş etme. Sana savaş, savaş ilan edelim. Al senin olsun, olsun. Al senin olsun Azerbaycan. Barış ne olur barış. Barışmadı ya. Uf. Ne istiyorsun Azerbaycan? Yok, ben Azerbaycan saldıracağım. Saldıracağım ben Azerbaycan'a. Bu bölüm burada bitsin. Sonra savaş Azerbaycan saldıracağım. Yok. Azerbaycan durmayacak. Anlaşıldı. Bay bay bay. Hoşça kalın. Güle güle. Sağlıcakla kalın.